Hepinize merhaba arkadaşlar, ben K N M, bugün sizlerle beraber Unturned üç nokta sıfır nokta dört nokta sıfır benim versiyonum üç nokta sıfır diyelim. Map editörünün Map Editor derslerinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, Map Editor yapmayı göstereceğim burada size. Çok kısa bir şey ve kolay bir şeydir kendisi. İlk başta oyununuz üç, üç nokta sıfır ise Workshop diyeceksiniz. Burada üç tane seçenek vardır. Editör dediğinizde karşınıza böyle bir map çıkar. Şimdi ben şu denemeyi bir sileyim. Ee, map editör diyelim. Şimdi de kısa bir video yükleyeceğim. Add diyeceksiniz. Sonra map editörü tıklayıp buradan tabii ki de büyüklüğünü de seçebiliyorsunuz. Büyük yaparsanız oyun belki crash verebilir. Neyse. Map editöre gidin ve edit deyin. Şimdi karşımıza böyle bir boşluk çıktı. İlk önce bunu birazcık büyütmemiz lazım. Burada Terrain ve Materials deyince burada birkaç tane seçenek var. Grass deyip böyle büyütün, büyük büyük yapın. Sonra tıklayın ve yeri küçültün. Buralar toprak olmuştur. Şimdi e, burası tabii ki de belli bir alandan sonra yok oluyor. Belli bir alandan yok olmasını görmemesi için dağ yapabilirsiniz. Dağ için Terrain'den Hill seçin. Raise deyin. Ve e, size'dan birazcık büyütün çünkü dağ yapıyoruz, yani birazcık büyük olması lazım. Şöyle keyfiniz bilir tabii ki de. Şöyle bir dağ da yapmayabilirsiniz. Şöyle birkaç tane daha yapalım. Şöyle yapalım. Aslında Unturned Türkiye sayfasında paylaşacaktım bunu ama siz de görün diye. Unturned Türkiye sayfasında, yani Unturned Türkiye Facebook grubunda. Şimdi birkaç kişi benim sesime velet diyebilir. Ee, okul var. Hafta sonları pek, yani hafta içleri nadir video gelir. Allah. Evet, şimdi böyle bir sorunla karşılaştık. Bunu çözmek için flatten diyoruz ve basıyoruz şöyle. Düz oluyor alan. Sonra tekrar raise deyip dağımızı yapmaya devam ediyoruz. Bok gibi yaptım zaten, deneme olacak. Ve büyüklüğü çok fazla aşırdım herhalde. Çok büyük oldu. Size şöyle. Tamam. Dağımızı yaptık. Şimdi yol yapmamız lazım. Yol için Environment diye roads ve istediğiniz yol seçebilirsiniz. Buradan yolu seçelim. Burada kırmızı bir nokta var. Noktadan bunu böyle seçip Bunu da böyle buradan seçelim. Ve böyle karşı deyince böyle bir yolumuz çıktı. Ee, şimdi map'imize bina eklemek istiyoruz. Nasıl ekleyeceğiz? Burada objectives diye bir şey var ama ilk önce tabii ki de oyuncunun nerede spawnlanacağını belirlememiz lazım. Players, spawns ve players deyince burada bir sürü yer var ve şu sarı şey ise bizim oyuncunun spawnlanacağı yer. Ben yolda spawnlansın diyorum. Ve artık oyuncu burada spawnlanacak. Evet. İtemleri sonra geçeceğiz. İlk önce binalar yapalım. Binalar için burada büyük şeyler var. Bir ev koymak istiyoruz diyelim. Eve tıklıyoruz. E diyoruz ve evimiz oluştu. Şimdi evimizin burada birkaç şeyi var. Böyle döndürelim evimizi rotation diye. Sonra platformdan yok, birazcık daha döndürmemiz lazım. Şöyle birazcık daha döndürelim. Yerin içine girmesin sakın. Burası mı büyük? Bir dakika, bunu yerin altına alayım, yok edeyim. Tamam. Ha, aynen burası birazcık büyük gibi. Burayı küçültelim. Flatten. Şöyle birazcık küçülsün. Yolun tam oturduğuna emin olun çünkü bazen işte şey oluyor. Yukarıda oluyor bayağı yollar. Şöyle birazcık dümdüzleştirelim burayı. Şöyle tabii ki de. Tamam. Şimdi evimizi koyalım. Burada benim şeyler falan var. Buralar açılmadı. Şuralar açılmadı beyler. Çünkü daha hayvan ve araç diye bir şey yok oyunda. Daha çünkü şeyde. E'ye bastığımızda böyle bir kafe oluşuyor. Biz şimdilik iki üç bina yapacağız deneme amaçlı için. Yani o kadar bina yapacak halimiz yok. Binanın nasıl spawnlanacağını bilmek için dinner deyip E'ye basacaksınız. Yani istediğiniz binayı seçip. Evet, şimdi biz bunu taşıyalım bir, bir yere. Rotation'dan birazcık döndürelim. Ee, birazcık zeminini yükseltelim çünkü yer yer gözüküyor baktan. Birazcık tam iyi mi şimdi? Şimdi iyi. Ve oyunda bir bug var, düzeltebilirlerse iyi olur. Yolumuzun kenarına koyalım. Şunu da kuralım. Gel buraya. Up. Binanın içine girdi ya. Rotations. Şöyle döndürelim. Yüzünü görelim. Sonra şöyle yapalım.
Bok gibi oldu ama. Ah tamam. Şimdi bunun da zeminini yükseltelim birazcık. İyi mi? Binaların içinden geçebiliyorsunuz. Yani kapıdan geçmek <laughs> zorunda değilsiniz. Karşıya da bir yol koyalım. Hmm. Karşıya da bir ev koyalım, pardon. Hangi ev en büyüktü? Rastgele bir tane ev seçelim. E diyelim. Aha bu ev, bu ev büyük işte. Tam denk getirmişim büyük evi. Birazcık döndürelim evi. Platformdan şöyle giriş yapalım. Video uzayacak bayağı. Yükleyemem belki bugün. Evet, bugün salı. Bugün yükleyemeyebilirim çünkü bayağı bir uzun video olacak. Şimdi binalarımızı yaptık değil mi? Binalarımızı yaptıksak şimdi item spawnlarına geçelim. Item spawnlamak birazcık karmaşık. Ben de ilk başta biraz şaşırmıştım ama daha sonradan Nelson'un, yani oyunun yapımcısının, geliştiricisinin videosunu izledikten sonra anladım. Şimdi biz item spawner diyeceğiz şuna. Evet diyelim. Buradan rengini belirleyebiliriz. Item spawner diyelim ve aynı renk. Eğer bu ile aynı renkse şu anda aynı, şu anda doğru sayıyı seçmiş oluyorsunuz. Bir tier deyin. Herhangi bir tier diyebilirsiniz. Spawn deyin. Evet. Evet, şimdi sıra sıra bütün I D'leri girelim. O Facebook sesi benden geldi bu arada. Oyunda on yedi item var. Buradan öğrendim. on yediye kadar yani şey var. Yeni sürümüne pek bakmadım. Belki vardır. on iki, on üç, on dört, on beş, adama on altı, on yedi. Tamam, başka yok. Şimdi biz bunları seçtik. Bizim hani nereye nokta koyarsak orada item spawnlanacak. Ama bunu biraz sıfır yapın da yani yüzde, yüzde kaç spawnlanacak da var. Ee, şimdi biz burayı nereye spawnlayalım ve burası biraz düz gibi, düz değil gibi. Nereye koydum ya? Neyse. Ee, burayı birazcık düzleştirelim eğer şansımız olursa. Tamam. Evet, şimdi itemlerimizi <clears throat> spawnlayalım. Buraya, buraya ve buraya. Siz istediğiniz kadar büyütüp evin kenarlarına falan koyabilirsiniz. Yani ben deneme amaçlı yapıyorum. Buraya, buraya, Sonra şu içinden geçme biraz sorunlu oluyor ya. İyi göremiyorum. Buraya. Şu çizgi ne derseniz o yol. Buraya, buraya, öküz gibi koydum. Buraya, buraya. Şuraya. Tamam. Şimdi şuraya da koyalım. Bunun kenarına koyalım. Buraya. Lan yavaş ya, yavaş. Buraya. Buraya demekten ağzım ağrıdı ya. Buraya. Tamam, yeter artık, map'imiz bitti. Deneme map'imiz bitti. Direkt exit demeyin sakın. Sakın demeyin, bütün emekleriniz yok olur. İlk önce save alın. Sonra exit deyin. Şimdi map'imizi yaptıysak single player map editor'e tıkladığımızda ve play dediğimizde, evet, tam ayarladığımız gibi buradan doğduk. Yolumuz falan var. İtemsiziz ve karşıda bizim şey var. Oraya gidelim. Ben videoyu durdurup gideceğim ya zaman. Uh, çok yorucu ya. Geldik. Şimdi bakalım.